Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şeyde Cengiz Han modunda arkadaşlar Cengiz Han modunu tanıtacağım Mount and Blade'de. Evet arkadaşlar, ilk önce gördüğünüz gibi tabii ki de yani yerlerde falan değişiklik var arkadaşlar. Şeyler falan değişik arkadaşlar. Notları girelim. Mesela taraflar deyince arkadaşlar gördüğünüz gibi Anadolu Selçuklular var, Bizanslar, Eyyubiler, Haçlılar, Moğol İmparatorluğu, bir de Vikingler var arkadaşlar. Bugün dediğim gibi size Cengiz Han modunu tanıtacağım. Evet arkadaşlar, Cengiz Han modunda arkadaşlar çok fazla bir şekilde değişiklikler var. Mesela Malatya'ya bir girelim arkadaşlar. Han'a bir girelim. Arkadaşlar mesela Azerbaycan yiğidi arkadaşlar. Konuş deyince arkadaşlar bakın altı kişi birden geliyor. Normal Mount and Blade'de yani yedi kişi kendisi de gelecekmiş. yedi kişi geliyor arkadaşlar. Yani normal normal Mount and Blade'de o kadar kişi gelemez yani. İsteseniz de gelemez. Arkadaşlar mesela bakın, mesela gördüğünüz gibi mesela Eyyubiler var. Mesela arkadaşlar buranın hanlarında şeyler oluyor arkadaşlar. Buranın hanlarında mesela arkadaşlar hep yani gördüğünüz gibi yukarıda da Allah yazısı falan var. Selçuklu tablosu falan var. Arkadaşlar mesela dediğimiz gibi mesela adam az kişi geliyor neyse. Allah yazısı falan var arkadaşlar. Yemeklerde falan değişiklikler var. Hatta pazar yerine girelim. Erzak tüccarında arkadaşlar altın gibi yerler var. Hazreti İsa tablosu var. Peygamber yüzü çizilmez ama yani adam Müslüman mı onu falan bilemem. Bal kabağı var arkadaşlar. Şeytan heykeli falan var. Mesela arkadaşlar Buffalo biblosu var. Bir de arkadaşlar bu üstleri ben ellemeden arkadaşlar ilk başta başladığınıza rağmen bu arada arkadaşlar birazcık üstünüze erzağınız oluyor işte gördüğünüz gibi bunlar da birkaç tanesi. Ve de üstünüze direktmen yani böyle şeyler eşyalar geliyor. kırk üçe on mesela. Direkt bir zırh geliyor. Kayı Borko diye bir tane bir kask falan var arkadaşlar. Kılıçlarda falan değişiklik var. Onlara da girelim. Atlarda da arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bir fil var arkadaşlar. Fil de arkadaşlar tabii ki de gücünüze bağlı. Hızı yavaş olsa bile arkadaşlar en fazlası yirmi beş. Ama arkadaşlar hücumu çok güzel yani adam direkt oturtabiliyor yani ama tabii güce de bağlı o. Bir de arkadaşlar mesela zırh tüccarında değişiklikler var arkadaşlar. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostümler falan değişmiş. Gördüğünüz gibi mesela. Alttakiler değişiklik ama arkadaşlar buralarda çok değişiklikler var. Bir de arkadaşlar silahlarda değişiklikler var. Mesela arkadaşlar bu kalkan yoktu. Mesela o gelmiş. Daha hala bir sürü bir sürü var ama arkadaşlar devlet yani olan şeye göre ülkeye göre değişiyor tabi. Şimdi onları tabi gösteremem. Mesela arkadaşlar bir de şey var mesela yani Haçlı devletlerinin Haçlı devletlerinin hanında ise mesela arkadaşlar bir haç işareti var. Yani şurada gördüğünüz gibi haç işareti var mesela arkadaşlar. Dediğim gibi adamlar fazla kişi fazla fazla falan geliyorlar.
Böyle tablolar falan filan var. Ve de bu han büyük bir han. Konstantinopolis. Ya bunu da bilen vardır herhalde. Bir de arkadaşlar dediğim gibi değişiklikler var. Haçlı devletleri falan mesela arkadaşlar. Yani güzel bir mod. Dediğim gibi silahlarda falan çok fazla bir şekilde değişiklik var. Yüklemenizi öneririm. Güzel mod. Sıkıntı değil. Bu arada arkadaşlar yani direktmen şey yapabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi mesela köylerden daha da fazla adam gelebiliyor. Gir şuraya. Topla. Mesela arkadaşlar on altı tane kişi geldi bir köyden. Bir köyden on altı tane kişi gelmez yani arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir köyden on altı tane kişi gelmiyor. Bir de böylelikle kolayca adam toplayıp kolaycana yani bir yerler ele geçirebilirsiniz. Mesela arkadaşlar basışlar falan yani çok güzel adamların. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar falan çok değişik. Tipleri olsun, onlar olsun, bunlar olsun. Her türlü yani çok değişikleri var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bölgeler böyleydi. Evet arkadaşlar size Cengiz Han modu tanıtım. Evet arkadaşlar o zaman da buraya kadar olsun. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.